Bugün cuma. Al bakalım kızım. Al hemen. Gel maske. Bugün cuma akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum. Zeliha Şahin. Zeliha Şahin hanımefendi bizlere mama ve konserve verdi. Burası bizim yeni yerimiz. Gel maskeciğim. Hoş geldin sen de. Gel. Gel sana hemen. Sana da vereyim. Gel burada. Maske gel. Afiyet bal şeker olsun. İyi bakalım. Maske gel. Gel kardeşim. Gel. Gel buraya gel. Ha. Ha. Ama sen gidesiye kadar cam göz yiyor hemen. Yapmayın öyle. Kömür sen de gel. Kül kedisi. Gelin arkadaşlar. Yeni yerimiz burası. Eskiden hatırlıyorsunuz zaten. Tamam mı? Tamam. Al. Al kızım sen. Al. Ay beni korkuttun. Tamam. Dur bakayım maske yesin ama. Cam göz kızım bir maske yesin. Al. Al maskeciğim. Ye sen. Gel sen. Gel sana yedirmediler mi yine? Hı? Arkadaşlar bir çekilin şu şey yesin. Tamam. Tamam hadi. Biraz mama yiyin gene dökeceğim. Tamam mı? Bak 3 tane açtım. Öbür tarafa da götüreceğim. Karnınızı güzelce doyurun. Hemen de ezelim. Tamam mı? İşte vardı yine. Heh, bir tane daha var. Onu da açayım. 3 tane tam. Bir tane de burada var. 2 ve 3. İyi. Gel bakalım. Gel kızım sen. Al. Çok teşekkür ediyorum Zeliha Şahin hanımefendiye. Artık yeni yerimiz burası. Suyu da buraya koydum. Gölgeye koyuyorum. Kulübemiz de orada. Manzaramız çok güzel. Mamaya bakıyoruz. Aman müteahhitler görmesin. Gel. Gel anneciğim sen. Gel. Gel anneciğim gel. Al. Al. Yiyin bakalım. Porsuk kız nerede?
Afiyet olsun. Yiyin bakayım. Doyurun karnınızı. Gel porsuk kızım sen. Gel. Gel al. Al sen. Zeytin. Ne oldu abim? Gel. Gel abicim. Gel abicim sen al. Al bak hemen ye. Ben de bir şey var zannettim. Korktum Zeytin. Canavar gibiymişsin. Hiçbir şey yok. Arkadaşlar yani bak herkes gelip gelip kömür. Sen hepsininkini yiyorsun böyle ya. Bak porsuk kız bir şey yiyemedi. Anne de yok şimdi ama. Gel gel kızım sen gel, kaçma al. Gel kızım sen gel. Yani beni yere döktürüyorsunuz. Mamaların üzerine döküyordu. Afiyet olsun yiyin arkadaşlar siz. Ne var ne var, nereye gittiniz arkadaşlar? Tilki mi geldi, ne geldi karşılardan? O da gelsin bırak. Evet, 8'li grupta gelmiş, orada bekliyor. Karşılarda sesleri var. Onlara da vermeye ineyim şimdi. Karşılarda dolaşıyorlar. Gelin bu tarafa arkadaşlar, gelin. Yuvamız burada arkadaşlar. Şimdi anne ve çocukların yanına bir gideyim. Yuvamızı taşıdık. Artık sularımız da burada. Mamamız da burada. İleriden o tepenin oradan yürüyerek geliyorum buraya. Zahmetli oluyor ama en azından şimdilik böyle bir çözüm bulduk. Yukarıdan da suları taşıdım bugün. Sabahtan geldim, uzun uğraşlar öğlen sıcağında. Her şeyi buraya taşıdım.
Tabii 8'li grup da şimdi bu tarafa geliyor. Onları biraz da aşağıda vereceğim. Tamam tamam. Kavga yok arkadaşlar. Tamam mı? Kavga yok. Ben onlara da veririm şimdi. Gelin siz. Herkes yemeğin başına gelsin. Zeliha Şahin hanımefendiye çok teşekkür ederim mama ve konserveler için. Bir de annenin yanına gideyim ben şimdi. Bir de 8'li gruba vereyim. Gelin bu tarafa arkadaşlar. Kavga yok. Gelin lütfen. Zaten yapmıyorsunuz kavga da.